Eski anaokulundaki öğrencilerimi çok özleyeceğim. Ama bu anaokulunda da gökkuşağı serisi, yani yeni seri bebek minişler gelecek. Onlar da çok tatlı çocuklar olmalı. İlk defa onlardan göreceğim. Uzak ülkelerden geldikleri için onlara iyi bakmam gerekir herhalde. Her neyse. Umarım gelirler. Daha dört gün öncesinden kayıtları yaptırdım. Bir an önce gelseler çok iyi olur. Ay bu kapıda. Geldim geldim. Çok mutluyum. Bakalım bir öğrencim nasılmış. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Lütfen kızıma güzel bak. Ay oğluma güzel bakın. Tabii efendim. Lütfen geçin. Geçebilirsin yani. Geçiyorum öğretmenim. Oyun alanına mı? İster etkinlik masasına otur, ister de oyun alanına. Etkinlik masası iki çeşit, birine yerleşebilirsin. Etkinlik yapmak istiyorum. Hmm, e, ben bugünlük erken alacağım. E, neden erken alacaksınız? Çünkü e, bugün benim arkadaşım, e, arkadaşımın annesi vefat etti. Onu ziyarete gideceğiz. Hüngür hüngür ağlıyor da. Benim çok yani dostum. Anladım hanımefendi. Gidebilirsiniz. Peki erken alabilirsiniz ama kaçta alırsınız? Çıkış saatimiz e, saat iki. Ha ben bir de alırım. Tamam, çok da geç değil. Herhalde sizin çocuğunuz beş dakika uyur kalkar. Öyle olur, önemli değil ya. Zaten benimki öyle uykusuna alışık değil. Haydi hoşçakalın. Hoşçakalın. La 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 la. Aa, versene şu topu. Ben oynayacağım. Bana ne? Bütün öğrencilerim geldi. Bir şey soracağım. Biz bununla oynamak istiyoruz ama nasıl çalıştığını biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Merhaba Simli. Sen de mi bununla oynamak istiyorsun? Evet, bilmiyorum ama nasıl oynayacağımızı. Sanırım buradan birkaç tane oyuncak seçip içine koyacağız. Sonra da şu yandaki düğmesine basacağız. Hangisi gelirse üç kişi kendine gelen oyuncakla oynayacak. Öğretmen adaletli olması için yapmış sanırım. Yok kimse kavga etmesin diye, bence haklı. Tamam o zaman herkes iste-, herkes, e, buraya bir, üç kişiyiz. Altı oyuncak koyun. Tamam. E, küçüklerden koy, koymalıyız. Ya da yettiği kadar. Bence üç tane koyalım. Evet. Bir, iki, üç. Dört tane koyalım hadi.
Evet. Ben, ben bunu yerleştiriyorum. Ben de bunu koyacağım. Ben bunu koyacağım. Bilerek ilkini ben koydum çünkü iki tane koyuyorum. Oh düştüm. Evet, şimdi bana hangi oyuncak gelecek acaba? Bence bu makine öyle bir şey değil. İlk gelen oyuncak ıı, ilkine gelecek. İlk bir, ben birim. Ben ikiyim. Tamam. Şimdi oyuncakların hepsi gelecek. Bana ayıcık geldi. Bana bebek oley. Eee, çıktı. Bana dinozor geldi. Bence sen top oynamakta alıştırma yapmalısın. Ben mi sen mi? Ben ne kadar güzel atıyorum. Çok belli. Her seferinde uyku odasına gitmek zorunda kalıyorum. Öğretmen bana kızıyor. Olabilir. Ben atmıyorum. Top gidiyor. Top mu gidiyor? Sen birazcık yavaş atsan şurada aramızda bir metre bile yok. Hmm, yok. Öyle san sen. Bakar mısın? Bak patilerim bir, iki, üç. Yani patilerim ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi metre var. Çok yanlış hesaplıyorsun. Ben senin yerinde olsam matematiğime biraz daha dikkat ederdim. Biz kaça gidiyoruz? Ne bire gidiyoruz, ne ikiye gidiyoruz, ne üçe gidiyoruz, ne dörde gidiyoruz, ne beşe. Susar mısın? Sen oyuna devam et. Ben bu oyundan sıkıldım öğretmenim. Oynayamıyor birileri. Birileri bak birileri. Şu sesleri çekmekten sıkıldım. Ben de etkinlik yapmaya gideyim. Eh. Lala, oh düştüm oh. Abi bir arkadaşım daha etkinlik yerinde. Ben de mora geçeyim. İncelemeye bayılırım. Şimdi nasıl kaykay kullanılırmış gör. Asıl sen scooter nasıl kullanılırmış onu gör. Bence benim matematiğim gayet güzel. Hem ben ne yaptım? Sayıları tersten yazıp kimi sayıları leblebi yazdım. Leblebi leblebi. Neyse. Leblebi yazdım. Öğretmenim ben sıkıldım buradan. İn o zaman tatlım. Saat çok geç olmuş. Yani çok geç olmuş derken çocukların hmm, sanırım yemek saati geldi. Evet, evet yemek saati geldi. Herkesi uyku odasının aşağısındaki yemek odasına alayım. Çocuklar hepiniz buraya gelin. Oyun vakti dolmuştur.
La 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 la. Geldik öğretmenim. Herkes gelmedi. Ya ben araştırmama daha yeni başlamıştım. Not almıştım. Neyse, ben buraya oturacağım. Ben de buraya. Tamam çocuklar, siz ikiniz o sandalyede oturabilirsiniz. Arkadaşlarınızı bekleyin. Geldim. Yo öğretmenim. Ben de geldim. Hadi çocuklar biraz hızlı olun. Şu halıyı da itelim. Biraz hızlı olun hadi. Öğretmenim koşarak geliyorum. Aman yavrum koş demedim. Hızlı olun biraz dedim, oyalanmayın yani. Gelsene. Geliyorum ya, makinenin orası. Beni bekle. Öğretmenim ne oldu? Allah aşkına çocuklar, karnınız acıkmadı mı? Oyun oynamaktan karın acıkması mı geldi öğretmenim? Evet öğretmenim, benim şimdi siz deyince bayağı bir acıktı. Bence yemek yiyebiliriz. Aynen, bence de yiyebiliriz. Öyleyse yemek odasına geçelim. Çok zamanımız yok. İşte masa kurucu öğretmeni olarak masayı da kurdum. Bütün yemekleri, her şeyi sana verdim getirmen için. Bulaşıkları bulaşık makinesine de koydum. Masa hazır mı? Gördüğün gibi bütün öğrencilere yemek var. Müthiş o zaman. Biz o zaman gidelim. Hadi hocam, hoşça kalın. Gel. Masa toplama işi de sende olduğu için sen burada bekleyebilirsin. Benim mutfakta birkaç eksiğim var. Ah niye zor iş bende? Sana bir şey söylemeliyim. En zor iş sende değil. Bence en zor iş Crystal'da. Nedeni sorarsan neden? Çünkü çocukların başına gel, bir şey geldi mi o sorumlu olur. Biz değil. Ben mutfaktanım. Sen masa kurup toplamaktansın. Peynir de uyutmaktan. En zor görev bence onun. Aynen. Ben hiç böyle düşünmedim. Neyse. Çocuklar yavaş. Çocuklar sesiniz ta içeriye geliyor. Birazcık yavaş olmalısınız. Hepiniz yemek yiyeceksiniz. İnanmıyorum. Makarna benim. Oradan da makarnayı ben yiyeceğim. Ah, beni de düşürdünüz. Hmm. Sushi'yi iki üç kişi yesin. Çok büyük o. Sushi'nin tadını merak ediyordum. Ay ben de düştüm. Ben de sushi yiyeceğim. Ben de ben de ben de.
Hepimize rahatlıkla yeter o. Oh, kek bana kaldı, kek bana kaldı, kek bana kaldı. Ben de bunu istiyordum. İyi ki sushi vardı. Ay sushi dedim ya. Sushi, sushi. Sushi midir, sushi midir? Öğretmenim. Ben mi? Ben mi? Yosun öğretmenim. Ha, efendim tatlım. Öğretmenim, sushi mi, sishu mu? İşte sushi mi, si, sushi mi? Sushi. Çok garip. Çinlilerin sevdiği yemeklerden biridir tatlım. Siz sevmeyebilirsiniz. Hmm, anladım. Onlar da kendi yörelerine göre yemekleri seviyorlar. Biz de doğal olarak kendi yöremize göre yemekleri seviyoruz. Ama gökkuşağı serisi olduğumuz için biz çok özel minişleriz. Yemek vakti sonunda biter ve uyku zamanı gelir. Öğretmenim, öğretmenim çok doyduk. Pekala çocuklar, hadi artık uyku kısmına geçin. Ben de biraz dinlerim. Sen de sofrayı kaldırdıktan sonra istersen benim yanıma geçebilirsin. Çocuklar hadi size oyalanmadan uyku odanıza gidin. Ben bu yatakta yatacağım. Ben de orada. Ah ben de. Diğer dört kişi de diğer yatakta. Hmm, bize büyük yatak kaldı, daha güzel. Ah. Üf, ben oraya geçmek istiyordum. Ah ben en rahat. Evet çocuklar, şimdi masalımızı anlatalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, nineler neydi? Bellal iken e, bir köy varmış. Bu köy çok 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 uzaktay, uzaktaymış. O köyde çok nadir minişler yaşarmış. Minişler her sene kavga çıkarırmış. Çünkü orada odunculuktan başka iş yokmuş. Ve şöyle bir kural varmış. Her sene üç aile odunculuk yapacakmış. O şehirde nadir bir şehir olduğu için başka meslek yok ve on aile varmış. Her sene üç aile yaptığı için hep kargaşa çıkarmış. Hmm.
Ve sonra da patronları. Hı? Ah, bu çocuklar hemen cicik uyuyuvermiş. Bir saat sonra. Kapı çaldı. Çıkardı. Ah merhaba, siz mi geldiniz? Ee, evet evet oğlumu alacaktım. Erken alacağımı söylemiştim. Ah evet evet hatırlıyorum. Ee, ama şu an uyuyorlar. Ben uyku hocasına söyleyeyim de kaldırsın. Evet iyi olur. Bir öğrencinin velisi geldi, kaldırır mısın? Kaplumbağa oğlun ad, adlarını da bilmiyoruz ya. Tamam. Tatlım kalk. Hmm. Annen geldi. Hmm, tamam. Bugün toplantı mı vardı? Evet maalesef senin annen gelmeyecek, önemli değil. Gel bakalım. Anne. Sırayla bütün çocuklar evlerine gider. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, bu videoyu aslında ben çekmek istemiştim. Hatta çektim. Ee, ama o videoda şöyle bir şey oldu. Hem akşamda video çok aydınlık değildi. Hem de e, telefonumun şarjı bittiği için. Şarjı otuzdu almak için çektiğimde. Bir baktım şarjı beşe mi neymiş, kapandı telefon. Videoda yarıda kaldım. Ee, ben de bugün bu videoyu çekmek istedim. Ee, hem Minişler Alemi T V kanalımıza hem de Barbieler Alemi T V kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İstek videolarınızı da yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.